Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe Stuttgart tepki videosuyla karşınızdayız. Dün Galatasaray Bodo'yu yenerek yüzümüzü güldürdü. Bu akşam da Fenerbahçe'mizden bir galibiyet bekliyoruz ve yüzümüz gülsün istiyoruz, devam etsin istiyoruz. Haydi Fenerbahçe, Samsun'dan da bir galibiyet bekliyoruz. Haydi Türk takımlarımızdan galibiyetler devam etsin istiyoruz. Bu maçı 2-0 alacağız. Kadroyu beğendim. Kadroyu beğendim diyebilirim. Hocanın çıkardığı kadroyu beğendim. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Kerem Aktürkoğlu'ndan bir gol bekliyoruz. Ve tepki videosuna geçiyoruz. Haydi Fenerbahçe. Sendeyiz. Rakip güçlü ama biz de taraftarımızın desteğiyle kazanacağımızı düşünüyorum. Hadi bakalım, inşallah kazanacağız.
Geldik tehlikeli. Kerem'in kafası. Top kalecide kaldı Nübel. İlk hatamızı yaptık.
İlk hata yaptık abi, ben anlamıyorum abi.
Kerem Nübel.
Defansta 6 ve 8 numarada bir kopukluk var abi.
Nice maçının yıldızı Kerem Aktürkoğlu. İlk deneme ondan.
Çıkamıyoruz yani.
Stieler.
Çıkamıyoruz abi. Skriniar'a top isteyen yok.
Stieler sola bıraktı.
İsmail ve Alvarez gelip top istemiyor abi.
Mittelstädt. Semedo karşıladı. En-Nesyri pasını verdi İsmail'e.
Galatasaray'a ben bakıyorum abi. Torreira da geliyor, Lemina da geliyor.
Ondan Asensio. Kerem tam dönüşünü yaptı.
Bir şekilde
Asensio gönderdi Kerem'e doğru.
yani pozisyona giremiyoruz abi.
Top onlarda Nübel. Kerem presi devam etti.
Skriniar bakıyor 6-8 gelmeyince ileri vuruyoruz. Nesli'ye topu kaptırıyoruz. Bu ne abi ya?
Oosterwolde girdi araya.
İsmail ve Alvarez şu anda çalışmıyor abi. Gelip top isteyin abi defanstan.
Mittelstädt.
Defanstan çıkamıyoruz ya.
Tekrar Mittelstädt. Skriniar.
Kopuk.
Karşıladı topu ama Skriniar.
Defans orta saha, forvet kopuk oynuyoruz abi.
Kalecimiz Ederson.
Ben anlamadım. Çözemiyoruz.
İkinci dakika maçta.
Bu olayı bir türlü çözemedik. Bak. Top Skriniar'da ne Alvarez geliyor ne İsmail geliyor.
Edson Alvarez.
Dakika 11.
Ederson.
Şuraya bak. Bak şimdi uzun oynayacağız. İzle.
Ederson, İsmail.
Bak şimdi uzun oynayacağız.
Oosterwolde döndü yine Ederson'a.
En-Nesyri'de bak uzun.
Ederson uzun gönderdi En-Nesyri yine orada. Şabo'yla yan yana.
Kaptırdık. Bu kadar abi.
En-Nesyri.
Ha aldık.
Şimdi aldı topu En-Nesyri.
Ver sağdan.
En-Nesyri kaçırdı ayağından. Asensio'dan destek. Asensio vurdu, dışarı gitti.
Dombili versene sağ tarafa nereye? Dombili. Dombili En-Nesyri köfte dudak.
Asensio vurdu, dışarı gitti.
Versene sağ, 40 yılın başında önüne bir top düştü Dombili.
İkinci, üçüncü denemede uzun topla En-Nesyri'yi buluşturmayı başardık. İşte burada En-Nesyri.
Versene sağ, ver ver.
Burada kaybetti.
Dombili.
Sonrasında Asensio geldi. O denedi. Dışarı gitti.
Kopuk. Takım kopuk.
Alvarez. İsmail şimdi. İsmail gidiyor. Verdi pasını En-Nesyri'ye. En-Nesyri Nübel.
Ulan Ndombele.
Kerem gitti oraya.
Bu at artık bir gol Ndombele.
Aldık tekrar. Verdi pasını Semedo'ya. Nelson Semedo. Açı aradı.
Semedo vurdu, Nübel'in kucağına gitti.
Şu Ndombele'den bir gol at artık, at şurada En-Nesyri ya.
Etkili geldik yine.
Of. Şu Ndombele'den bir gol gelsin şu köfte dudaktan bari bugün ya.
Tedesco oyuncularına.
Bir işe yara köfte dudak, bir işe yara ya.
Şimdi gönderdi Edson Alvarez orada.
Yok kötü oynuyoruz ya. Organize atak yok ya 20. dakika.
Araya girdi Edson Alvarez yerde. Maçın hakeminin hemen önünde pozisyon.
Çıkar şu sarıyı artık be.
Hemen önünde.
Çıkar şu sarıyı, hakem misin? Ne iş yaptın belli değil senin bu.
Oyuncularımız da Danimarkalı hakemin yanına gitti. Edson Alvarez yerde acı içinde. Sarı kart çıkarttı.
Terbiyesizsin hakem. Terbiyesizsin sen.
El Kanus'a.
Kaçıncı bu adamların bu sert davranışlar, sert müdahaleleri. Terbiyesiz adam. İsmail'i sakatlıyorlardı. Şimdi Alvarez.
Kanus.
Adama kırmızı kart bile olabilir.
Edson Alvarez'in bu hareketi yaptı.
Bu kırmızı kart ya.
Sert hareket, sarı kart.
Bu kırmızı kart ya. Bu kırmızı kart topla alakası yok.
Sarı kart verdi maçın hakemi.
Kırmızı bu ya. Vermezler abi.
Bakalım.
Bu bir kırmızı karttır lan.
Değişecek mi? Skriniar'la konuşuyor şu anda.
Dinle şu varı. Terbiyesiz. Türk takımlarına gelince hepiniz artistsiniz. Avrupa hakemleri.
Burada
Bu bir kırmızıdır. Topla hiçbir alakası yok. Direkt basıyor. Vermezler. Bakalım dinliyor.
beden dili o sarı kartın değişmeyeceği yönünde. Zaten dördüncü hakem de Tedesco'ya hayır dedi.
Vermediler abi. Şaka gibi.
Şimdi serbest vuruşu kullanacağız.
Vermediler abi. Hepinizin Allah belasını versin.
Çok sert.
Avrupa hakemleri. Hepinizin Allah bir türlü belasını versin sizi. Alvarez şaşırdı.
24. dakika Kadıköy'de.
Şerefsizsiniz lan siz Stuttgart'lı oyuncular.
0-0'lık eşitlik devam ediyor.
Şerefsizsiniz lan siz. Sakatlanmaya yönelik hareketler yapıyorlar.
Edson Alvarez El Kanus'la konuşuyor hala.
Ulan haydi Fenerbahçe'm. Bunları buraya gömeceğiz.
Çok sinirlendi Edson.
Bunları buraya gömeceğiz.
İsmail geriye, Milan Skriniar.
Bu Almanları buraya gömeceğiz.
Semedo.
Ulan biraz hırs yapın be.
Skriniar.
Biraz hırs be.
Geriye köşe vuruşunu. Gol arıyoruz Kadıköy'de. Öne geçmek istiyoruz. Kerem. Kerem yaptı ortayı içeri. Maçın hakemi. Maçın hakemi verdi.
Penaltı.
Penaltıyı verdi.
Penaltı!
Penaltıyı verdi. Sarı kartla çıktı.
Bu. Penaltı net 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 net.
Kadıköy'de penaltı kullanacağız.
Bakayım, görmedim.
Danimarkalı hakem penaltı noktayı gösteriyor.
Direkt penaltı.
Jakob Kehlet.
Abi buradan nasıl göreceğiz ya?
Kerem gönderdi.
Buradan nasıl?
Skriniar. Milan Skriniar yerde.
Penaltı lan, çekiyor tabii.
İşte penaltı.
Penaltı tabii.
İşte pozisyon.
Penaltı tabii. Neyle itirazını ediyorsunuz?
İşte Stieler. Skriniar böyle çekti indirdi.
Çekiyorsun.
Penaltı.
Hadi kim kullanacak? Kim kullanacak? Önemli olan o. Güzel gördün hakem. Sarı kart güzel. Hadi bakalım kim kullanacak? Hadi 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 güzel. Anca penaltı ya da duran topla atabilirdik.
Penaltıyı kullanacağız. Kerem.
Anca duran ya da penaltı.
Skriniar gitti yanına.
Kerem kullanıyor.
Kerem'le konuştu. Stieler sarı kart. 33. dakika maçta.
Hadi oğlum, hadi Kerem. Haydi Kerem, sendeyiz kardeşim. Haydi Harry Potter. Haydi Harry Potter. Haydi Harry Potter.
Ve bu arada ceza sahası ön çizgisinin hemen orada. Şimdi Oosterwolde de yerde.
Kavga çıktı. Dedi penaltıyı mı iptal ettin?
Bakıyorum. Burada
Oo! Oo hoca kart hoca.
Stuttgart'lı Luca Kes.
Hocam bu Stuttgart'lılar ne ayaksınız lan siz?
Oosterwolde'ye bir müdahalesi var.
Almanlar siz kimsiniz oğlum? Bir şey vermedi. Ulan Kerem yaz şunlara. Yaz şunlara. Hadi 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 hadi.
Dakika 34 maçta. Kerem. Geldi Kerem. Kerem ve gol! Kerem Aktürkoğlu.
Bu! Bu!
Fenerbahçe 1, Stuttgart 0.
Bu! Bu!
Nice maçında Kerem, Stuttgart maçında Kerem.
Almanlara gelsin. Almanlara gelsin. Almanlara gelsin bu. Almanlara gelsin bu. İşte bu kadar. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Buraya bir bir yazalım. Buraya bir bir yazalım. Bu. Bu.
Kerem böyle vuruyor ters köşe.
Geç. Geç sen de sevin geç. Sen de sevin geç. Kerem attı golü.
Kadıköy ayakta, Fenerbahçe önde.
Sen de sevin. Kerem attı golü.
İmza Kerem.
Bu da mama peşinde. Hadi kesmeyeceğim burayı gel. Sen de sevin. Arkadaşlar burayı kesmeyeceğim. Bu kedim geldi. Ah. Hadi ye bakalım. Bu kadar basit.
Bu hadi iki gelecek.
Uzun top geldi şimdi Oosterwolde karşıladı. Faul dedi maçın hakemi. İlk yarı sona erdi. İlk yarıyı önde tamamladık. Maçın 34. dakikasında Kerem'in attığı penaltı golüyle 1-0 öne gidiyoruz.
Evet, ilk yarı 1-0 öndeyiz. Penaltıyla golü bulduk. İyi oynuyor muyuz? Hayır, iyi oynamıyoruz. Yorumlarımı maç sonuna saklıyorum. Hadi inşallah 2'yi de atarız. Şu Almanları ve hakemi de yeneriz. Hadi bakalım inşallah diyorum. İkinci yarıya geçelim.
Asensio çevirdi içeri Asensio. Kerem aldı. Kerem çekti.
Gol!
Kerem savunmadan döndü. Yine Kerem bir kez daha denedi. Top dışarı gitti.
Bu nasıl vuruş Kerem Aktürkoğlu? Harry Potter'sın sen, Pollyanna gibi vuruş ne ya?
Dışarı gidiyor top. Kerem.
Çok da müsait biliyor musun?
Asensio böyle getiriyor topu.
Çok çok müsait bir pozisyon ya.
Çok iyi gördü Kerem. İstedi Kerem aldı.
Şurada yazacaksın abi.
Şutunu çekti. Bu şut troll. Nene vurdu. İyi vuramadı Nene.
Ya nene ya, hadi çıkar şu nene midir, dede midir? Kim bu nene ya? Çıkar şu neneyi ya. Çıkar şu neneyi ya. 20 milyon euroluk kazık. Ne yaptığı belli değil ya maç içinde. Bunun gibi 150 tane oyuncu var Türkiye Ligi'nde ya. Emre Mor bundan daha iyi.
Sinyo.
İrfan Can Kahveci bundan daha iyi ya.
Thomas.
Çıkar şu neneyi ya.
Semedo girdi araya. Devam dedi maçın hakemi Edson Alvarez. Pasını verdi Kerem'e. Kerem şimdi. Kerem. Nene karşı karşıya.
Lan yaz.
Nene gitti. Nene yerde. Baktık hakeme Nene penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Danimarkalı penaltı noktasını gösteriyor.
Penaltı abi. Kart yok mu kart? Kart yok mu kart?
Sarı kart çıktı.
Ya nene yaz bunu be kardeşim.
Penaltı kullanacak.
Penaltıyı bekleme. Füzele şunu be kardeşim ya. Yine Kerem, bırak Kerem çeksin. Bırak Kerem çeksin abi.
Nene yerde penaltı.
Ya neyi dinliyorsun ya? Neyi dinliyorsun tipsiz? Neyi dinliyorsun tipsiz? İptal edebilir ha. Hakeme uyuz oldum ya.
Maçın hakemini bekliyoruz. Penaltı yok dedi.
Baba yani penaltı olup olmamasını geçtim.
Herkesin sarı kartını iptal etti.
Nene çöp diyorum. Nene bitmiş çöp. Çöp nene çöp. Nene çöp. Ne asist var ne gol var.
Şimdi Stuttgart'ta değişiklik var.
Bunu yazacaksın. Bu kadar beklemeyeceksin. Bu füzeyi yollayacaksın. Daha nereye giriyor anasını satayım? Daha nereye giriyorsun? Konya Ovası'na mı giriyorsun kardeşim?
Deniz Undav oyuna giriyor.
Çıkar şu neneyi ya.
Buanani çıktı.
Çöp.
Bu offside anı,
Ha, offside. Offside'mış. He, offside doğru. Penaltı net penaltı aslında.
köşe vuruşunu kullanacak konuk takım El Kanus.
İtiyor. Tamam, offside'a okey. Offside'mış.
İçeri gönderdi. Ama önünde kaldı El Kanus'un.
Lan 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 lan.
Şimdi kapatalım İsmail, o bölge tehlike var kalemizde.
Ne?
Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. İtirazlarımız var.
Ben dedim abi 2'yi bulmak lazım. 2'yi bulmak lazım.
Skriniar'ın itirazları var.
2'yi bulmak lazım. 2'yi bulmak lazım. Neneyle bu iş olmaz.
Danimarkalı penaltı dedi.
Golü yeriz dedim. Fenerbahçe kronik sorunu dedim. Yeriz dedim. Dedim, dedim, dedim kardeşim. Dedim ya.
Burada şans topu önlerinde kaldı.
Yok abi yok. Zaten futbol ümit vermiyor. Kim yaptı o penaltıyı abi?
Alvarez.
Alvarez.
Pozisyon içindeki oyuncumuz.
Ulan iptal et lan.
Bekleyin dedi maçın hakemi.
İptal et be.
Evet, maçın hakemi pozisyonu izlemeye gelecek.
Bakayım. İptal edilir inşallah.
Pozisyonu izlemeye gelecek Danimarkalı.
Hocam burada bir şey yok ya. Alvarez'in ayağının üstüne basıyor ya. İptal ya.
Danimarkalı izledi ve yok dedi. Penaltı yok dedi.
Yok bir şey ya. Güzel. Direkten ver.
Penaltı yok.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Direkten döndük. Ama artık Tedesco'nun oyuna müdahale etmesi lazım. Tedesco musun? Tadella mısın?
İşte bakın.
Oyuna müdahale etme kardeşim yeter ya.
Yani Stieler
Al şu Oğuz Aydın'ı ya. Al şu Oğuz Aydın'ı ya.
Alvarez'e yapmış müdahaleyi çok net.
Çıkar şu Nene'yi ya.
İzledi. Değiştirdi kararını.
Çıkar şu En-Nesyri'yi, Talisca'yı forvete al ya da Kerem'i al ya.
1-0 öndeyiz, dakika 69. Kadıköy'de taraftarımızın desteği artıyor.
Forvete.
Nene şimdi. Nene. Haydi Nene. Sarı kartı görüyor Duran.
Ulan dur bismillah, daha yeni girdi, girer girmez ya sakatlanıyorsun ya sarı kart yiyorsun ya. John Duran ya. Baba kaşık düşmanı mısın? Anlamadım, kaşık düşmanı mı bu adam ya?
Açıldılar sağ tarafta Massinho. Talisca karşısında. Anderson Talisca.
Ulan bir icraatını görelim ya. Adam daha girer girmez sarı kart yedi değil mi?
Massinho.
Çok boş kaldı orada. Ayakta son düdüğü bekliyoruz. Skriniar bitti. Bitti. Aldık maçı.
Haydi defolun Almanlar.
Bizim.
Haydi defolun Almanlar. Haydi defolun Almanlar.
Fenerbahçe 1, Stuttgart 0.
Siz kimsiniz lan?
Bu kadar.
Hakemi de üst üste koydum.
Bundesliga üçüncüsünü 4 maçın Almanya'da kazanan Stuttgart'ı evine puansız yolluyoruz.
Evet, iyi bir futbol oynamıyoruz ama şimdi defolun gidin Almanlar. Kavga çıktı. Ne oldu lan Almanlar?
Alkışlarla saha içinde.
Kudurun oğlum. Kudurun lan.
Stuttgart
Vurun lan, dövün lan şunları. Ne oldu Almanlar?
puansız gidiyor Almanya'ya.
Hadi yallah Almanya'ya.
Puansız.
Hadi yürü.
3 puan Fenerbahçe'nin.
Vurun lan. Dövün hepsini. Kudurdular, kudurdular.
Kerem'in golü. Maçın tek golü.
Hakemle hakemi de koyduk üst üste.
Fenerbahçe 1, Stuttgart 0.
Hadi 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 Almanya'ya hadi. Haydi yallah Almanya'ya.
Tedesco Stuttgart'a karşı. Tedesco Hoeneß'e karşı bir kez daha kazanıyor.
Kudurdular, kudurdular. Artistler sizi.
Nice'den sonra Kadıköy'de taraftarı önünde Stuttgart'ı da geçiyor.
Siz kimsiniz lan? Evet arkadaşlar. Evet. Kazandık. Penaltıyla kazandık. Evet, futbol anlamında çok çok iyi değiliz ama çok da kötü değildik. Sadece Fenerbahçe'de şunu gördüm. Karagümrük maçından sonra daha istekli bir Fenerbahçe vardı. Bu futbol yeterli mi Avrupa düzeyinde? Bana göre yetersiz. Evet, şu anda sevinelim. Eyvallah, kazandık. Kendi sahamızda kazandık. Stuttgart iyi bir takım. Almanya'da köklü bir takım. 300 milyon değerinde bir takım değil mi? Okey. Kazandık, sevinelim. Ama bu futbolla zor. Bu futbolla Avrupa'da ilerleyemeyiz. Ligde de ilerleyemeyiz. Daha iyi olmamız gerekiyor. Daha güzel olmamız lazım. Organize ataklar yapamıyoruz. Son vuruşları bir türlü beceremiyoruz. Akan oyunda iyi değiliz. Gibi gibi birçok Fenerbahçe'nin sorunları var ama bunları da konuşmak istemiyorum. Kazanmayı bildik. Onları Almanya'ya yolladık. Kudurdular. Çok kötü bir hakem vardı. Kırmızı kart verilmedi. Bana göre Alvarez'in pozisyonu kırmızı verilmedi. Sağlık olsun diyelim, kazanmayı bildik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Yorum bekliyorum. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum beyler ve bundan çok büyük keyif alıyorum. Herkesten yorum bekliyorum. AP puanınız varsa AP ile puanlarsanız da beni çok sevinirim. Like, yorum, abone değilseniz abone olarak kanalı desteklerseniz, büyümemize izin verirseniz çok teşekkür ederim. Sizlerle birlikte büyümek istiyoruz. Şu anda 24.000'e geldik. Hedefimiz burada 50.000 abone olmak. Allah inşallah bize o günleri de gösterir diyoruz. Hep birlikte 50 bine diyelim. Sizlerin katkılarıyla diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.